Şu anda Fenerbahçe'nin elinde e, yeterli stoperi var. Yeterli stoperi var.
Kenar beki de stoper de istiyormuş. Öyle duydum.
Ensak, Ensakalı Ensa, Ensakala'ya tamam demiş.
Dörtlü savunma istiyor, oynayacaksak demiş.
Olabilir demiş.
Ha onu diyorum işte yani yeniden bek ve stoper istiyormuş.
Ya bak, konuşmadığımız oyuncu kim biliyor musun?
Dur. Ahmet Selim aramış.
Heh.
Ha, evet. Ha, Mesut Özil'in ciddi bir şey yokmuş.
Güzel.
Yarın antrenmana evet. çıkıyormuş. Bu da demek ki Göztepe maçında Mesut sahada.
Fenerbahçe'ye Mesut Özil müjdesi.
Hı, aynen öyle diyebilirsin abi.
Şimdi bir, bir, bir isim daha söyleyeyim size. Bak unuttuk, kenarda duruyor. Serdar Aziz. Ya Serdar Aziz duruyor kenarda.
Evet. Tabii, tabii.
Evet.
Szalai ve Serdar Aziz yedek.
Ve iyi olduğunu da gördük. Ben aylardır merak ediyordum. İyileşmedim hala gözü diye.
Yok, bana mesaj attılar.
Oynuyor,
Sonuçta
İyileşmiş diye bana
oynuyor.
evet.
attılar mesaj. Şunu söyleyeceğim.
Hazır yani.
Serdar Aziz, e, Szalai, kim? Tisserand. Sen dört tane stoperin var senin.
Çok da iyiler.
Yani Nazım, niye söylüyorum?
Birisi hariç belki.
Nazım bek değil mi? Ha sen diyorsun ki ben Nazım'dan mutlu değilim.
Daha iyisini. Novak'tan daha iyisini bir de istemiş.
E, o zaman Ferdi'yi koy. Ferdi'yi oynatıyorsun, seviyorsun, oynatırsın.
Ya da Caner iyiydi. Caner'i de tutsaydın.
Ha? Yani Caner'i istemem dedin gönderdin, Kolkır'ı istemem dedin gönderdin, Ozan'ı istemem dedin gönderdin.
Evet. Kolkur'da çok iyi oynuyor bu arada. Kolkur'da çok iyi oynuyor Antep'te.
Evet, üçlü de oynuyor üstelik.
Harika oynuyor.
Üçlü de
Yönetim
Harika oynuyor.
oynuyor.
yönetim elinden gelen her şeyi yaptı yani.
Yani yok Ali diyorum bak, Ali Koç'un hatasını söylüyorum.
Şeye, hocaya.
Bana göre hatası sezona başlarken Emre Belözoğlu'nun beş yıl daha pişecek falan diye bir açıklama yapmasıdır.
Tamam.
Yani ben peş, pişmesine gerek yok. Zaten öyle bir şey yok. İşte önümüzde Nagelsmann'lar, Thomas Tuchel'ler, Klopp'lar falan var. Öyle kimse şeye ocağın üstüne koyup pişmesini beklemiyor yani. Oynat, orada çıkıyor, işin başında duruyor, öyle pişiyor yani. Ne oldu? İşte piştiği belli oldu Emre Belözoğlu'nun. Yani ben hani Emre olur başkası olur onun için söylemiyorum ama neticede yanlış oldu.
Peki.
Şimdi o yanlıştan nasıl dönecek bilmiyorum.
Peki. Şimdi şu transfer haberini ver abi.
Ya öyle.
Ee, konuşalım onun üzerine de.
Ya konuşalım.
Buyur abi.
Ya Haldun abi de e, çok tarıyor tabii şeyi, transfer piyasasını. E, çok hareketli e, olmaya başladı Ocak ayı yaklaştığı için takımlarda. E, şimdi bu isim Trabzonspor için ki e, Sadri Şener'in başkanlığı döneminde de gündeme gelmiş. Hatta o dönemde beş milyon dolar net rakam önermişti Trabzonspor Edin Visca için Başakşehir'e. Göksel Gümüşdağ başkan kabul etmemişti. Ee, her transfer döneminde gündeme geliyor. Bu kez e, iş bitme aşamasına gelmiş. Yani onu söyleyeyim. Trabzonspor'a çok yakın şu anda Ocak ayı için Edin Visca. E artık e, yani Edin Visca'nın sonuçta sözleşmesi var. Çok önemli bir oyuncu Başakşehir'de. Hani bonservis arttı, futbolcu takasıyla mı biter, nasıl biter bilmiyorum ama görüşmeler olumlu e, devam ediyormuş. Onu söyleyelim. Yani e, Trabzonspor çünkü e, kanat oyuncusu arıyor. Tam aradığı isim.
Bunu söyleyebiliriz. Hani önümüzdeki günlerde de artık bu transferle ilgili gelişmeleri, detayları vermeye devam ederiz ama e, olumlu yönde ilerleyen bir görüşme trafiği varmış. Ama Trabzonspor e, sol bek de alacak tabii ki, sol bek konusunda o da yabancı olacak öyle görünüyor.
Ger Gervinho'yu gözden çıkardılar galiba
Koita'yı Giresunspor'a, Gervinho'nun
O onu
artık abi.
sözleşmesini donduracaklar.
zaten ona bir şey
Yani
on üç yabancı var.
ona bir şey yap.
Gervinho'nun sözleşmesi donacak.
zor artık.
E, Koita'yı da e, Giresunspor'un istediği söyleniyor. Haldun abi daha iyi bilir. Koita'yı da elden çıkaracaklar mecbur. on bir yabancıya düşecekler ki kontenjanda yer açılsın. İşte kanat oyuncusu, stoper, hatta e, bir santrfor da düşünüyorlar. E, bunu söyleyelim yani Trabzonspor transfer dönemini hareketli geçirecek. Çünkü o sene bu sene gözüyle o yani
Uğur Çiftçi ne olmuş abi? Öğrenebildim mi? Sivas'ta.
Şu şeye ben bir şey
Uğur Çiftçi de
Sol bek.
sorayım da sen Uğur Çiftçi'yi unutmasın. Bu Visca konusunda şöyle bir durum ortaya çıktığını öğrendik. Bilmiyorum, evet. Senin bilgin de vardır. Emre Belözoğlu Yusuf Sarı'yı istemiş.
doğru.
Yusuf Sarı'yı isteyince demişler ki siz Yusuf Sarı'yı istiyorsanız verelim, bize de Visca'yı verin diye bir takastan e, bahsediyorlar.
Hmm. Artı para mı?
Tabii artık o arada para olur, bir oyuncu olur.
Para vardır.
Bilmiyorum, o, duydun mu? O, ondan da haberin var.
Yani Yusuf Sarı daha önceden de gündeme gelmişti. E, hatta Antalyaspor'un da gündemine gelmişti. Başakşehir istemişti Aykut Koca döneminde de. E, ama şu anda dediğim gibi yani hiç olmadığı kadar yakın Visca Trabzonspor'a diyebiliriz. Tabii yani bu bilinmez ne olacağı biliyorsun.
Böyle her şey değişir abi.
İmzalar atılmadan, ıslak imza görmeden e, ne söylesek e, akşamdan sabaha değişiyor.
Ama çok ilgileniyor biz şeyle. Herhalde bu, bu istiyor.
Abdullah Avcı istiyor. Oyuncu da Abdullah Hoca ile çalışmak istiyor. Artık finali Türkiye'de e, Trabzonspor'da ya da Abdullah Avcı ile çalışıp bitirmek istiyor. Çünkü oyuncu çok değerli bir oyuncu. Emre Belözoğlu geldikten sonra da çok çıkış yapan, e, takımı kendine getiren bir oyuncu. Lider oyuncu, öyle söyleyeyim yani çok önemli bir oyuncu.
Gazetelerde, gazetelerde de yer aldı. Sosyal medyada da var Haldun abi. Zeki abi sana da haber geçti Yunus Emre Sel. Şu hocanın arkasında bulunan o boş çerçevenin bir hikayesi.
Evet, o çok güzel. Çok güzel.
Ee, o, bulur ona arkadaşlarım sosyal medyadan
Var mı görüntü? Şöyle, Abdullah Avcı'nın odasında bütün şampiyonlukların e, çerçeveli posteri var.
kulüpte yine
Kulüpte, Abdullah Avcı'nın odasında, yani çalışma odasında arkada e, bütün şampiyonlukların işte yetmiş beşten e, seksen iki seksen üç en son şampiyonluk.
posterler var.
Şey, çerçeveletilmiş şampiyonluk şeyi. Poster diye demeyelim, ilk on bir.
Hmm, kareler.
on bir biliyorsun o zamanlar hep on birler çekilirdi.
Hı, evet evet evet.
E, son kendisi bir tane daha boş çerçeve astırmış en son kısma. Oraya da işte şampiyon olup şampiyonluğun e, posterini e, koyacağız bu çerçevenin içine diye. Böyle bir şey var şu anda. Sosyal medyada da gördüm. Bizde de e, detayı var. E, muhabirimiz Yunus Emre geçti. Yani güzel düşünmüşler. Bu tabii hırslandırır. Hem takımı motive ediyor hem hocayı sürekli motive eder. Yani o çerçevenin içini dolduracağız e, diye oyuncularına E, her maçtan sonra söylüyordur. Güzel olan şu rehavet. E, ben normalde bu puan farkı olunca Haldun abi takımlarda bir rehavet olurdu.
Evet.
Aslında o rehavet olmuyor ama Trabzonspor hani çok iyi oynamasa da bir şekilde kazanmayı biliyor. Yani işin matematiğini Abdullah Avcı oyuncularına öğretmiş. Kah savunma yaparak, kah yakaladığın pozisyonları gole çevirerek oyunu tutuyor bir şekilde. Onu da söyleyelim.
Haldun abi hala Pereira ile ilgili bir şeyler söyleyecek.
Çok haklı ama
Yok yok şeyi söyleyecek.
Söyleyeyim mi diyor.
Pereira konusunda. Çok söyledi ama.
Yok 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 söyle.
Çok <laughs> söyleyeyim.
Yani ben normal e,
Biliyorum biliyorum, espri yapıyorum.
Söylenecek her şeyi söyledi.
normal şeyleri söyledim de şey için söyledim.
Daha eksik kalmış.
E, şimdi Zeki o olayı anlatınca Fatih Hoca'nın da biliyorsun odasında bir şey vardır. Zor hemen yapılır, imkansız zaman alır diye bir
Ha.
Evet evet.
söz vardır arkasında.
Doğru. Doğru.
O sürekli yani içeri girenler e, o sözle karşı karşıya kalırlar. Öyle bir şey var.
Adana Demirspor Kasımpaşa maçı öncesi şöyle bir Adana'ya gidelim. Halil İbrahim Uğur'u bir görelim. Tabii e, stadın orada Halil İbrahim Uğur, fazla uzatmayalım, söz sende. Seste sanıyorum bir problem var. Halil İbrahim, tamam, bir bakalım Halil İbrahim'le tekrar iletişime geçin. Ee, muhtemelen Halil İbrahim orada kameramanla birlikte iletişime geçecektir. Ses sağlıklı gelirse bağlanırız. Tabii aynı saatte Başakşehir Altay maçı da var abi.
O da önemli.
Adana Mustafa Hoca özel uçakla gelmiş olabilir.
Mustafa Hoca ne yaptı onu merak ettim. <laughs> Mustafa Hoca oradaymış.
Halil İbrahim.
Evet doğru.
Sorarız onu. Halil İbrahim, söz sende.